Cevdet Bey, bir misafirimiz daha var.
Evet, Yener Bey yanımızda Eskişehir'den yıllar önce diyelim 2013 yılından itibaren makine üreticisiyken makinelerimizi kullanmaya başladı ve bugüne kadar da artık makinelerimizi kullanıyor.
2013'ten beri
Eskişehir bayisi diyebiliriz. Yeni şeyde de konsepte de büyük ihtimalle ne diyorsunuz, olacak mıyız?
dahil olacağız. Dahil olacağız.
<laughs> Evet, Yener Bey de gereğini söyler herhalde.
Ben Eskişehir Bayisi Yener Esnemez. Uğur Egzoz Servisi. 2013 yılından beri Clean Max Power ailesine dahil olduk. İlerleyen zamanlarda da aile ilişkilerini sürdürmeye devam edeceğiz.
Şimdi bizim Türkiye genelindeki bayi demekten imtina ettiğimiz dostlarımız aslında.
Evet.
Yani bayi demiyoruz. Onlar bizim sıkı dostlarımız. İşbirliği yaptığımız, birlikte yürüdüğümüz arkadaşlarımız. Dolayısıyla biz bayi aramadık hiçbir zaman ama arkadaşlarımız bize olan bağlılığını her zaman gösterdiler. Bugün de burada franchising standartlarını görmek için geldi Yener Bey.
Evet.
İnşallah nasipse Eskişehir'de bir franchising açmayı düşünüyoruz, planlıyoruz.
İnşallah.
Yener Bey, çok uzun yıllardır tanışıyorsunuz. Bu sırayı önce bize değerlendirir misiniz?
Yoktan var olduk diyelim bu konuda. Kimsenin bilmediği bir konuda Ender ve Cevdet Bey'in çok faydası oldu bize. Topluma faydalı olduğumuzu düşünüyorum bu konuda. Daha da ileriye gideceğiz inşallah.
Oto DPF'in son kullanıcıya faydaları nelerdir? Birkaç başlıkla.
Daha temiz bir çevre, yakıt tasarrufu, sağlıklı bir araba diyelim biz. Öyle söyleyeyim yani sağlıklı çalışan, verimli çalışan bir otomobil diyelim.
Yener Bey, şunu soracağım. Şimdi siz de halihazırda bir işletme sahibisiniz. Cevdet Beylerin de Türkiye çapında çalışmaları olacak. Bir işletme sahibi olarak böyle bir franchise yapısını karlı ve verimli bulur musunuz?
Aynen. Olması gereken de buydu zaten. Şimdiye kadar. Türkiye genelinde olması gereken buydu.
Siz anladığım kadarıyla Eskişehir'de bir franchise alacaksınız.
Tabii alacağım. Onun için geldim buraya.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.